Konuş şimdi, sesini alsın. Konuş, sesini alsın. Haftaya alayım mı? Sen konuş şu anda.
Uluşehir Bursa Camileri Spor Kulübü en önde. Gençlere dokunan kulübümüz. Hem de camilerin mesajını vererek. Şu anda tribündeyiz. Ve Türkiye Şehirler Arası Karate müsabakasındayız. Kulübümüz en önde. Evet, lisanslı sporcularımız da biz de buradayız. Başarılar diliyoruz. Camilerin gölgesinde, minarelerin gölgesinde, camilerin bahçesinde. İşte Uluşehir Camileri Spor Kulübü en önde ve gençlerimiz burada. Biz de buradayız. Siz neredesiniz? Evet, gençlerimize dokunalım. Birlikte erdemli gençler yetiştirelim. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.